Biliyorsunuz ki tekrar dolmuşlara zam geliyor. Zam kapıda 14 lira olacağı söyleniyor. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Vallahi bir şey düşünmüyorum. <laughs> Ne düşüneyim? Durumları görüyorsunuz zaten. Enflasyon almış başını gidiyor. Çok büyük sıkıntı var Türkiye'de. Geçim şartları zor. Diyecek bir şey bulamıyorum. Teşekkür
Hatta 15 mi ne duydum. Değil mi? Ne düşünüyorum? Yani tabii güzel bir şey değil zamın olması ama bir şekilde de millet, şoförler de hayatını geçindirmesi gerekiyor. Hani bir kısır döngü vardır muhakkak. Olmamalıydı tabii ki. Ama muhakkak bir hükümetimiz buna bir çözüm bulacaktır. İnanıyorum yani.
Hiç iyi değil yani. Maaşımızı aldığımız maaşlara ancak dolmuş parası vereceğiz. Emeklilere zaten bir şey vermediler. İyi bir şey değil yani, bilmiyorum. İnşallah olmaz yani. 2 dakikalık yola 9 milyon veriyoruz. Geliyoruz 2 dakikalık yola 9 milyon verip gidiyoruz. 14-14 yani aldığımız maaş ne? Yediğimiz ne yani? Yemek yemeyeceğiz. Yani işimiz de mecburen yoldayız da gidip gelmek. İşimiz oluyor. Geliyoruz. Doktordur, hastanedir, işimizdir. Ay hiç iyi değil. İnşallah olmaz.
Vallahi ne düşüneyim, zama alıştık. Yapacak bir şey yok.
Zam üstüne zam diyorsunuz.
Zam üstüne zam yani. İnan ki çok zor durum yani. Şu anda ne yapacağımızı da bilmiyoruz. Şimdi dolmuşa zam yapılması dolmuşçuların hatasıyla baştaşının hatası. Yani şöyle düşünelim, şimdi akşam 2 lira geldi tekrar. 40 lira oldu mazot. 2 lira da şu anda bugün ya da yarın gelecek. Artık sonuç şöyle yani, milletin vahim durumu var. Yapacak bir şey yok.
Zam zaten zam, her zaman zam. Yat kalk zam, her gün zam. Benim koyuna zam yapanı yok. Devletten bir destek alıyoruz, yarısını da alıyorlar. Harcıyoruz şeye, bankaya, birliğe. Yapacak bir şey yok da.
Ne düşünüyorsunuz?
Hiçbir şey düşünmüyorum, ne düşüneyim? Mazot bir dünya para, normal yani. Normal.
Mazotu bağlıyorsunuz yani.
Mazot abi niye bağlayacağız? Suya bağlayacak halimiz yok. İnsanlar bize hep diyorlar zam ne zaman yapıyoruz, zam ne zaman yapıyorsun? Başka bir dedikleri yok. Ama yarın binerler de değişirse konuşmalarına bir şey diyemem. Valilik, sigorta, Yeşiltepe, Karadeniz Hastanesi, Varlıbaş, Belediye, Hastane.
Zam geldi yani, benzine, mazota zam gelince arkadaşlar da az kalmasın tabii, onlara da zam gelecek. Çalışan emeklerini alacaklar, alın terinlerini. Boş gidiyorlar bak şu anda 3-4 kişi gidecek. Yazık günah, yarısını yakacak, yarısı cepten gidecek.
Abi zam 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 zam. Sabah kalkıyoruz zam, akşam kalkıyoruz zam.
Ne düşüneyim? Valla demek ki adam mazota zam geldiyse mecbur verirsin de alacak o da. O da bir şey yiyecek herhalde. Zarar etmeyecek o da hoş.
Çünkü ikinci kez zam yapıldı biliyorsunuz.
Gerekirse yapılacak. Ya mazot 19 liraydı, oldu 40 lira oldu mazot. Normal yapılması.
Ben karşıyım. Öyle bir zamlar olmaması gerekir. Asla gerçekten. Yani bu gerçekten diyorum, hakikaten bütün kesime ilgilendiriyor bu yani. Ben tercih etmiyorum, ben sevmiyorum bu gibi zamlara karşıyım ben. Seçimlere 2 ay kalana kadar zam diye bir şey yok. 2 ay oldu seçim biteli, %110'un üstünde zam var. Kim ödüyor bu zamları? Bizler ödüyoruz. Yazık günah bize ya.
Artık her gün bal yesen bezersin. Biz de bezdik. Allah'a ısmarladık.
Ne düşüneyim, ne diyeyim yani, burada zam bütün herkesi etkiliyor yani, millet sıkıntıda. Bu kadar olmaması lazım. Her iki günde bir zam yani. Nedir bu? Anlayalım. Bunu izah etsinler bize. Bu zam nedir? Nasıl yaşayacağız?
Dolmuşçular haklı.
Çünkü gelen mazota, benzine gelen zamlardan sonra normal. Yani onlar da iş yapmaları lazım. Onların yedek parça, vergiler, kaskosu, trafik sigortası normaldir yani. Normaldir. Ama diğer zamlar fahiş, çok fahiş, çok yüksek zamlar yapılıyor. Halk olarak memnun değiliz. Asla değiliz.
Yani bu şu anki şartlarda yani herkesin işi zor. Bilmiyorum yani ne olacağını da. Ama yani dediğim gibi insanlar şu an yani her şeye zam yapıldığı için onlar da haklı bir yanda yani. Durduğu yerde durdu mu da olmadığı için mecbur yani onlar da zam yapmaya şu anki durumda.
Zamı nasıl karşılıyorsunuz?
Ya nasıl? Ne iyi ne kötü yani.
Çünkü ikinci kez zam yapıldı biliyorsunuz dolmuşlar.
Evet. En son 9 liraydı. Şu an bilmiyorum ne kadardır diye.
O alıştık onlar her zaman. Gene konuşuyorlar akşam orada. Diyorlar zam var. Bilmiyorum. Benzine 3-4 lira mı ne geliyor? Ha şimdi yeni. Ne oluyor? Yapar.
İkinci zam biliyorsunuz ki bu.
O kaç kez oldu. Kaç kez.